Arkadaşlar selamlar. Bugün eldeki imkanlarımızı kullanarak sıçramamızı nasıl ölçtüğümüzü göstereceğim. İhtiyacım olan şeylerin başında bir metre, iki kalem, bir de yüksek bir duvar. Başka bir şeye ihtiyacım yok sıçrama ölçmek için. Eğer sizin gittiğiniz kulüpte ya da işte bulunduğunuz yerde jump metre ya da işte Vertec denilen alet yoksa sıçramanızı kendi kendinize bu şekilde ölçebilirsiniz. Bu yöntem en çok kullanılan yöntemlerden bir tanesi. Evet, sıçramamızı ölçmemiz için bilmemiz gerekenlerin başında standing reach'imizi hesaplamamız gerekiyor. Standing reach'imizi hesaplarken de ayak parmak ucumuzdan elimizin en top noktasını değdiğimiz yer bizim standing reach'imizi veriyor. Bunun için bu kalemi kullanacağım. En büyük parmağım hangisi ise orta parmağım. Onu önce bir boyuyorum. Boyadıktan sonra uzanabildiğim kadar uzanıyorum. Uzandığım yerde hop işaretledim. Şurada küçük bir işaret çıktı. Orayı iyice şöyle şu şekilde belirginleştirebilirim. Daha sonrasında ise tekrar bir boya süreceğim parmağıma. Bu sefer de olduğum yerden olabildiğince zıplayıp en maksimum yere değmeye çalışıyorum. Kendimi hazır hissettiğim anda hiçbir adım almadan olabildiğince hop zıpladım ve değebildiğim yer, bilmiyorum kamerada görünüyor mu, orası. Şimdi aslında biz sıçramamızı ölçtük, sadece kaç santim çıktığını bilmiyoruz. Bunun için de aradaki mesafeyi ölçmem gerekiyor. Şöyle yapabilirim. Dokunduğum yerin en üst noktasıyla standing reach'imin bulunduğu nokta arasında bir ölçüm yaptım. altmış santim çıktı. Yani normalde daha yüksek sıçrıyorum ama şimdi göstermek için zıpladığım için altmış santim çıktı şu anda. Olduğunuz yerden sıçramanızı bu şekilde ölçebilirsiniz. İkinci olarak tek adım alarak zıplama var. O da aynı şekilde yine kalem vasıtasıyla parmağımı boyayacağım. Parmağımı boyadıktan sonra bu sefer bir adımım geride olacak şekilde, şu şekilde, bir adım geri olacak şekilde zıplamam gerekiyor. Geldikten sonra bir adım alıyorum. Tekrar aynı şekilde zıpladım. Bu sefer daha üstteydim. Aynı şekilde standing reach'inizin bulunduğu noktayla, yani şu noktayla, şuradaki noktayla benim dokunabildiğim en yüksek nokta şurası. Buradaki buranın arasındaki mesafeyi ölçüyorum. Tabii şimdi bunu duvarda yapmak birazcık zor. Daha rahat sıçramanızı engelleyebilir.
Bu yüzden duvarda koşarak zıplamayı ölçmemeye çalışıyoruz. Çünkü koşarak zıplamada bu duvarın bir arkasındaki mesafe olması lazım ki rahat rahat sıçrama ölçebilsin. Ayrıca sıçramanızı ölçerken dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi de şu. Eğer standing vertical jump ölçüyorsanız olduğunuz yerde durmanız gerekiyor. Ayaklarınız hiçbir şekilde hareket etmeyecek bir şekilde olduğunuz yerde zıplamanız gerekecek. Yani bu ne demek oluyor? Hiçbir şekilde adım, ileri adım ya da geri adım, geriden adım almayacağım. Olduğum yerde çift ayağımın üzerinde kendi pozisyonumu aldıktan sonra yukarıya doğru maksimum zıplamamı yapmam gerekiyor. Tabii bu bazen e, zor olabiliyor. üç kere dört kere falan denemeye çalışın. Alıştırın kendinizi duvarda nasıl sıçradığınızı. Son olarak sıçrama ölçme aleti nereden bulabilirim? Ee, sıçrama ölçme aleti kullanmak istiyorum. İşte Vertec almam lazım gibisinden böyle bir düşünceye girdiyseniz e, internette, yani YouTube'da falan çok fazla var. Kendi Vertec'inizi nasıl yapabileceğinizle alakalı işte bazı videolar var. Kendi başınıza Vertec'i evde yapabilirsiniz ya da bir marangoz aracılığıyla yapmanız mümkün. Yine aynı sistem, aynı mantıkla ilerliyor. Vertec'i işte belli başlı parçalarını alıyorsunuz, birleştiriyorsunuz ve potanın üstüne koyacak şekilde onu monte ediyorsunuz. İşte olduğunuz yerden sıçramanızı çok rahatlıkla ölçebilirsiniz. Şimdi duvarda koşarak zıplama ölçmek gerçekten zor. Bir yerden sonra size Vertec ihtiyacınız oluyor ya da işte eğer standing reach'iniz panyaya değiyorsa, ki bu çok uzun boylu oyuncular için geçerli olan bir şey. Eğer standing reach'iniz panyaya değiyorsa o şekilde de mesela koşarak sıçramanızı ölçebilirsiniz. Nasıl olacak bu? Standing reach'im tam panye hizasında ya da panyeyi birazcık geçiyor. İşaretledim bu bölgeyi. Bölgeyi işaretledikten sonra olabildiğince işte uzak bir mesafeden kendimin maksimum sıçramasını yapıp e, olabildiğince yükseğe değmeye çalışıyorum. O aradaki mesafede sizin e, approaching vertical jump yani ya da işte maximum vertical leap ya da işte maximum vertical jump jump'ınız olmuş oluyor. Sıçrama ölçmek niçin önemli? Sıçramanızı ölçmeniz gerekiyor çünkü bir hedefiniz olmanız gerekiyor ve nasıl çalışmanızla alakalı bir fikir edinebilirsiniz. Sıçramanızı ölçtükten sonra kendinize bir hedef belirleyin. Hedefinizi belirledikten sonra da işte atıyorum bir program yapıyorsanız belli aralıklarla, belki bir ay sonra, belki iki ay sonra sıçramanızın gelişip gelişmediğini bu yöntemle anlayabilirsiniz.